Evet arkadaşlar. Saat gecenin ikisi ve ben FIFA'da doksan dokuz bir oyuncu alacağım. O yüzden şu an bu görevleri yapmak zorundayım. Ben doksan dokuz alacağım. Şimdi rakip, şimdi rakiplerim düşünsün. Şimdi o, şimdi arkadaşım düşünsün. Evet arkadaşlar, ben şimdi altı yüz altmış tane birik, biriktirdim onlardan ama bana onlardan yedi yüz lazım. Ben şimdi bunu yapacağım. Hayır. Evet evet altı yüz altmış kazandım. Ben şimdi bu görevleri yapacağım. Bir dakika lan. Evet arkadaşlar, burada iyi, iyi. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Oradan yüz altmış çıkıyor. Buradan ben kaç aldım? yirmi, yirmi, kırk, yüz altmış, kırk da evet. Bunu yapmama gerek yok. Tamam. Bakın şu, bu, bu ve bunu yapacağım. Ve bitecek. Anladınız mı? Sonra da gelsin doksan dokuz adam. Çok heyecanlıyım. Şimdi rakiplerim düşünsün. Şimdi Mevlüt düşünsün. Mevlüt ileriki videolarımıza belki, belki gelir. Bak kim istiyorum? Ronaldo istiyorum, Messi istiyorum, Roberto Carlos istiyorum, Ronaldo. En çok kim istiyorum biliyor musunuz? Ronaldinho ya. Ronaldo. Ya Ronaldinho ya da Roberto Carlos. Ya Messi ya, ya Ronaldo. doksan dokuzluk bir tane çöp çöp çıkarsa ağlarım. Evet arkadaşlar, bunlardan iki yüz tane biriktirip yüz, yüz, yüz tane alıyoruz. Zaten yüz tane alınca yedi yüz, yedi yüze tamamlıyor onu. Sonra yedi yüze de paket, paketlerimizi açıyoruz. Sonra bir de paketlerden bayağı mücevher çıkıyor. Sonra mücevherlerle de gidip paket açacağız. Uf, ölü yaprak vurdum lan. Sesim biraz kötü. Bir şey yapmayın lütfen. Sesim geliyordur şey inşallah. Hadi son. Hadi hadi başla ikon çağrısına. Verdi Thierry Henry.
Zeki Çelik. Bu kaleci çok çok zor. Ben de diyorum bu niye elli puan veriyor. Verdim pasımı. Gol. Şimdi de fazla bağırmak istemiyorum. Gece saat iki iki. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Biraz sesim de kötü oldu. Evet, geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Bismillah. Şimdi takaslar kısmına gidiyoruz. Division Rivals diyoruz. Bak şu biriktirdiğim yüz yetmiş var ya. Şimdi bende yüz yetmiş. otuz altı tane daha veriyoruz. Ve zınk. Artık iki yüz var. Ve bir tane bundan açıyoruz. Evet, artık yüz tane verdi. Şimdi buraya dönüyoruz. UEFA Euro, Euro iki bin yirmi dört. Burada şu Euro ödüller kısmı. Bir de bir tane daha paket açılmış olacak. Sakın hiçbir yere kaybolmayın. Bismillah. Bakın şundan açacağım. Bundan. Bir arkadaşlar paketi açmadan önce bir şeylere bak bakacağım. Mesela doksan dokuz oyunculara bakayım. Yenisi birazcık doksan dokuz oyuncu arama şeysi yapalım. Dur. doksan dokuz. doksan dokuz. Bakayım. Uy. Bak kim çıksa sevinirim. Henry çıksa sevinirim. Ronaldo çıksa yerimden fırlarım. Zaten Messi çıksa uçarım. Mbappe çıksa var ya buradan. Bak kimi istiyorum? Carlos istiyorum. Ronaldinho istiyorum. Mbappe istiyorum. Ronaldo ve Messi istiyorum. Bir de Henry istiyorum. Burada Henry çıkarsa kendi Henry'mi de satacağım. Bismillah. Allah'ım. Lan ben niye bu kadar gerildim? Bir de bir tane daha paket açılma açılmış olacak. Kaçmayın bir yere. Sakın. Uf, yedi yüz. Hadi başlayalım. İçinde böyle karışık ödüller veriyor.
Hadi dostum. Şimdi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kısım kaldı ve bizim altı yüz jetonumuz var. Hepsi içinde yüz, yüz verdiğini düşünürsen evet. Tam oldu. Allah, doksan dokuz adam geliyor. Kim geliyor? bin iki yüz elli cevher verdi. Bundan verdi. Bir tane de şundan varsa ve bir de bundan varsa mükemmel olur. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika şimdi bak, alt kısım full tamamlandı. Ne kaldı? bir, iki, üç, dört. Bismillahirrahmanirrahim. Ak aktarman puanı. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ne geldi? Mascherano. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ne geldi? Hadi. Lan kasma ha. Ve son beş bin cevher verecek zaten. Ve herkes biliyor. Allah'ım çok heyecanlandım. Ve beş bin cevher. sekiz bin. Bana onu vermezsen eğer. Bak birinci hafta tamam. Bak birinci haftanın hepsini fullledim. Ama ne diyor? Bir dakika. Euro bununla, bununla beraber gelecekmiş. Tamam arkadaşlar, bu, bu bölümde gel, gel gelmiyormuş. O zaman elmasımıza bakalım. Paket açacağız. Şimdi sekiz binliğe güzel bir paket yok mu ya? Pakete gel birader. Ya yok ya, ben bir an doksan yedi direkt doksan yedi doksan dokuz veriyor sandım ya. Gelmiyor pakete. Öf. Çok kötü paket. Bu mu en iyi alacağım şey, bu mu? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana buradan güzel bir şey ver ya Ra, ya Rabbil alemin, amin. Allah'ım lütfen Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbil alemin. Allah'ım lütfen amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walkout. Güzel. Ülkesini bile bile bilmiyorum birader ya. Çok kötü bir şey geldi. Bir dakika. Hala çok kötü de çok kötü. Şu iyiye geldiğini sanmayın. Hala çok kötü.
Bir dakika. Dur dur. Bunları satsam var ya en az yirmi, yirmi, yirmi milyona. Sat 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 bunları sat. Sat sat sat. Sattım ikisini de. Hadi bakmıyorum, hadi satıl. Oley. yirmi milyon oldu. yirmi milyona kendimize güzel bir güzel bir oyuncu çekeriz he. Şimdi benim burada neye ihtiyacım var arkadaşlar sizce? Tabii ki de orta saha mı? Joao Cancelo güzeldir, orta saha alacağım. Bir dakika, şimdi bana ne geldi? Şimdi bende iki tane bak şunlardan var ya. Bunlar bunlar adamlara basılıyor. Ben bekleyeceğim. doksan dokuz adamımı alayım. Onu basıp onu yüz bir yapacağım. Nasıl fikir? Mükemmel fikir. Şimdi benim takımda ne eksik? Orta saha alacağız. doksan altı ile ben nerede kullanacağımı çok iyi biliyorum. Buradan arama kısmına pozisyon ve o. Allah'ım sesim çıkmıyor birader. İşte bendeki bu arkadaş, bendeki bu. Şimdi güzel bir şey alacağım. Bir dakika. Bir dakika lan. Şu. Aklıma mükemmel bir şey geldi. E bunun doksan altısı da şey ya, ben doksan yedi istiyorum. Ben doksan yedi istiyorum ama. Aslında doksan altı da olur. Orkun alabilirim. doksan yediler çok pahalı. doksan yedi. Şuş. doksan beş Bellingham mesela. Tipe bak. Ya da yok. Dur. Bekle bekle. Ben güzel birini alacağım. Bekle. Şu ara Vitinha var. Hakan Çalhanoğlu. Ya başlarım ama ha.
Şunu bir şey söyleyeyim mi? Gerrard'ı deneyelim. <gasps> doksan yedi Steven Gerrard. Al, al bunu al. Satın al. Şimdi Dejan Stankovic. Ben de o sırada bir şey yapacağım. Şimdi bakın takımda şu var. Değil mi? Ben onu şimdi ne yapıyorum? Çok iyi izleyin. Burada onu bir, bir güzel ha, ha, harcıyorum. Çünkü bu satılamaz. Bak şuradan bir çak dört yüz kırk. Sonra buraya da Kovac koyacağım ama önce bizim bu adamın satın satın alınması lazım ama. Ya bir de ben o doksan dokuzluğumu istiyorum. Euro en iyi X bir. Evet arkadaşlar bak burada doksan altı, doksan dokuz bir de bunlar satılabilir ama. Bana da ben doksan dokuz alayım, kalk takımımda oynatacağım. Burayı da tamamladım. Van Dijk aldım. Bu ne? Bunun zamanı bile bile bitmiş kardeşim. Bir dakika ben yine bir şey bakacağım. Bakın arkadaşlar şunları açmak istiyorum aslında. Bak şimdi bu bin iki yüz. Ben şu an altı yüz otuz iki var. Tam bin iki yüz de bir dakika ben bir şey ayar-, ayarlayacağım. Şimdi kaç tane doksan üçlüğüm var? <gasps> Benim burası doksan üç çocuk kaynıyor oğlum. Erit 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 oyuncuları erit. Tamam. Sonra bir tane de buradan şey seçeceğim. Öf. Yok yok.
Penceremde gibi sandım. Bak arkadaşlar, arkadaşlar dokuz yüz kırk kırk iki yazıyor. Acaba şimdiden onu versem mi? Bence de vereyim ya şimdiden. Şimdilik orada da sen durabilir misin kardeşim? Teşekkür, teşekkürler. Evet, bir tane bundan açacağız. Bir bakıyorum içinden doksan dokuzluk çıkıyormuş. İçinden doksan dokuzluk çıksa ne, ne yapıyoruz? Parti veriyoruz. Tamam mı? Gece iki, gece iki parti partisi ben. Çılgınız. Bismillah. Bismillah. Aa, ha tamam. Açıyorum. Bismillah. Ya hak. Allah'ım lütfen güzel bir şey gelsin. Allah'ım lütfen. <gasps> Lan. Blank geldi. Son geldi. Abdülkerim geldi. Bruno Fernandes daha pahalıdır. En pahalısı Bruno bu arada. En pahalısı Bruno'dur. Bir şey söyleyeyim mi size? Var ya o ne, o ne para diye eder ha Bruno. Bak bak. on beş milyon. İyi para. Güzel para. Oğlum oha. Bellingham. Şimdilik durur, durur musun da kardeşim? Hadi bay bay, biz, biz, bekle biz geliyoruz. Paramı geri verin. Bernardo Silva'yı satın. Onu çabuk söyleyin. Çabuk satılsın. Onu öyle iki, onu öyle iki saat bekleyemeyiz arkadaşlar. Böyle adam, böyle adam olacaksın. Oyuncuya da ayar çekmiyoruz demeyiz hocam. M O alıyoruz zaten. M O alacağız. Çünkü M O'muz yok. Aynı gelen de M O O O'ydu. E O.
Şundan çok çekti canım. Var Valverde almak istiyorum. doksan yedi. Bir dakika. Türk mü alsam acaba? Şu Orkun. Şu Türk Orkun'u da alabilirim bence. Orkun Kökçü. Hakan istiyordum ama. Şundan. Bundan istiyorum. Ya da o zaman ben şöyle Hakan alayım. doksan sekiz Hakan Çalhanoğlu. Çok, çok ucuz lan. doksan sekiz. doksan sekiz aldım. Hakan Çalhanoğlu geliyor. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.